Arkadaşlar Türk Spor'la maçımız vardı. Onu önemli göstereceğim. Maç ilk görüntümüz bu. Emre Çolak vurdu şut.
Garanti ve tüm Türkiye Rio'da sezon.
İşte görüyorsunuz. O videoyu çekememiştim. Emre Çolak vurdu. Direkte maalesef çarptı. Sadece önemli anlarda sadece bu pozisyonumuz vardı. Atılan gol yok. Bakın.
Lamiç'in Neredeyse daha uygun bir zamanda yapsak
Şimdi bakalım kaç sıradayız. Birinci sırada.
Yaparsan adam ağzını sabahla deller seni.
Silmeyelim Neymar.
Abi sor ben niye dedim?
dokuza düştü var. sıfır var. Sky.
Herkese sorun. Beni bir sorsınız. Kaçın Kurası Cuma akşamı A T V'de başlıyor.
Arkadaşlar devam ediyor ve bunu oynuyoruz.
Devam ediyor. Nereye gidiyor lan bu lavuk? Oğlum bak git, ben sizden değil kendimden korkuyorum lan oğlum, yapmayın. Bak anlamıyorum.
Devam ediyor. Başlama diyoruz.
Anladın?
Arkadaşlar oyun kanalı.
Şimdi anladın mı?
Eee
Anladın mı?
bir de çıktı Neymar. Neymar. Hemen rap kontra ataklanıp yedinci dakika. Oo! Bunlar ikinci sırada bu arada. Derbi gelmiş olabiliriz.
Mekundakçı. Verdi Neymar. Neymar. Ligde yeter ki liderliğimiz sürsün. Umut vurdu. Ne oldu bilmem. Merhaba. Şimdi. Yine kaleci. Hayır ya. Bak yetişmiyor. Kundakçı. Neymar. Neymar.
Ne oluyor size Aziz Bey?
Bu ne ya?
Hasta falan değilim, çok kendimden
Kafa. Ya abi kafaya çık ya, kafaya çık ya.
Bir şey yok abi.
yedi puan onlar. Biz yedi puanlıyız. Avalanche bizi birincilik gösteriyor baba.
Yiğit Bey'in kapısına yaklaşıyorsun, tamam mı? İstifa edeceksin, özür dileyeceksin. Yarın beni pes ediyorsun.
Tam milyon meyve. Uçaman. Sapmi. Büyük gerizekalı yürü. İçeride golü vuruyor. Dakika kırk beş. bir sıfır öne geçen. İşte bu olabiliriz. Bir deviz. Allah'ımıza şükür. Liderliği elde ediyoruz. İşte gol. La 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 Çumbombo Galata şampiyon şampiyon yenilmez şampiyon. Evet yenilmez. La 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 va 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 bastı bastı cim bom bom. Gol geçme. Kafaya gıcıktır şimdi Galatasaray'ın olmasına. İşte iki çeviden ne bu bilmem.
Bakın. Şimdi ikinci yarıda yenersek liderlik ve Galatasaray'ın her bir katılmaları için ligde hep birinci olması gerekiyor. Galatasaray'ın Büyük Galatasaray ligden çıkması gerekiyor bütün liglerden artık. Geç tamam. Dikkat. Tosufucu'ya beraber kalmıştı Galatasaray. Abi benim için kupa önemli değil ya. Şu diğer kupa. Sevmiyorum onu da. Ondan almak isteriz ama ikisinde iki defa şampiyon olacak. Doğru çok kötü olur yani. Üst üste iki yıldızımız elde etmiş oluruz. Umut. Bu da Umut. Umut'tan aldılar topu. Dakika elli beş. Cuman. Umut. Fark. Maalesef ikiye çıkıyor Neymar'ın golüyle. Gol Neymar. Allah aşkına bunlar ligde bir puan açıyoruz bunda var. Abi biz buna puan açmaz mıyız? Yorumlara yazın. Biz buna puan açmayız mıyız? Şimdi bütün rakiplerini kaybetmesi gerekiyor bu takımın liderde rahat olmamız için. Ligde zaten rahat oluruz yani bunlar hayır gelmez. Titan böyle oyunda titanlar için şanssızlık bu titanlar. Şanslı şu ana kadar altmış üçüncü dakika. Bu yaman. Ne yapıyor o da altmış bir. altmış ikinci dakikayı bile girdik artık. Çok az dakika var. Çok az dakikaya kadar geldik. altmış üç oldu. Sabri vuruyor. Sabri gol. Gelecek. Sabri'den bekliyoruz. Yoksa Neymar mı Umut mu? Kesin Neymar atacak golü. Tahminim o. altmış sekizinci dakika. Ebra ne yapıyorsun orada anlamadım ben seni. yetmişinci dakika, son yirmi dakikaya kadar girdik artık. Son yirmi dakika futbolun sevgileri.
Allah şu topu. İyi tamam ama D C paslıyorlar bu arada. yetmiş beşinci dakikaya kadar gidiyoruz. Güzel. Gayet güzel. Breonoman. Güzel. Okundakçı. Ben Neymar. Yürü koçum. Ay Umut'tan mı bekledik lan golü? Uceman ulan bir şut çeksen var ya. Yanında birisi olmasa gollü. seksen birinci dakika. Dakika seksen iki. Oldu bile. seksen üç oldu. Abi şimdi liderliğimizde rahatlık gelecek. Donny. Donny. Uzan. Böhmen. Kupalara katılmak için ligde birinciliklerimiz yükselmesi gerekiyor. Kupaları var daha ilerleyecek kupalar bizim olacak. Uuu. seksen dokuz. doksan. sıfır verdi aynen. Merhaba. iki sıfır yendik. Lider miyiz? Belki bunun, bu Nav'ın liderliği deplasmanda oynamıştık. Yani güzel maç aldık. Bakalım. Görüyorsunuz biz on puandayız. Ee, orada Bayern Münih takımı beş puanla gelmiş. Ben Bayern Münih diyorum gördüğüme göre. Abak Fitch. İşte bu takım doğru. Orange. Tuz Fitch. Galatasaray. Bakın. Konsolumuz soğuk diyor yapmış yapma. Allah sayesinde yeni dört puan. Umut Bulut. Asisti iki iki yandık işte bu.
Onlardan şans gelmez. Bana gibi. Bize şans gelmez bence artık. Bile videomuz. Artık neye katılacaklarımızı söyleyelim yavaş yavaş. Şaşırmayın yani. Öbürkü bölümde kimle oynuyoruz bakacağız. Cemre Numancı ile bir takımla oynuyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne katılmak için amatörler amatörler kilidini açacağım. Lego şampiyonuz. Bir de bu Perçem'le maçımız olacak. Belki akşam iki bölüm sonra bunlara karşı oynayacağız. Hayırlısı. Ferit Camii'ni yenebilir miyiz bilmem. Buraya da katacağız. Hadi bizim takım. Göreceksiniz. Artık bakın bakalım basit kolumuza. Artık alalım. O bak. sekiz beğenmiyor. İşte. Geç. Maçın adı. İlk kupamı çok lan. Evet. Görüşmek üzere. Bye bye.